Kanalına bir merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu dünyayı inceleyeceğiz. Ben şunları alalım. Ben koydum bunları. Bir aydınlatalım her yeri. Arkadaşlar bu yerde canlanma ihtimaliniz var. Ama ben burada canlanmadım. Yukarılarda canlandım yani. Söyleyeyim. Unuttum be. Arkadaşlar niye unuttum biliyorsunuz bunu? İzleyin. Arkadaşlar işte şurada bir yer var. Bu yer genelde de karşımıza çıkıyor. Benim yani hep çıkıyor. Aa, lavlar. Her türlü değişik çıkıyor. Altı elma, Minecraft, Golden. Ben de niye ben niye Gold Apple yazınca çık gelmiyor diyorum. Meğerse bunu da Golden Golden App Apple diye yazıyorum. Ben şöyle yazıyordum. Gold Apple yani Gold Golden Apple, Gold Apple yazıyordum ben ama Golden Apple'mış. Arkadaşlar şimdi nasıl yazdığımı gösteriyorum, izleyin. Ben şöyle yazıyordum, izleyin. Gold, dur. Slash'ı koymamız gerek yok. Gold Apple. Ben böyle yazıyorum. Gold Apple. Neyse. Kapat şurayı. Şimdi biz bir clear çekelim. Hı. doksan yedi eşya varmış üstünde ya. Demek ki modda olunca insan taşıyor. Aa, köyler. Köy. Köy buldum. Şurada da köy var. Hangisine gitsem? Arkadaşlar eğer bir yerde köy varsa diğer yerlerde de köy var. Tamam, ipucunu vereyim. Oh! Burada insanlar nasıl yaşıyor? Burada insanlar nasıl, nasıl yaşıyor? Buradaki köyde insanlar nasıl yaşıyor ya? Ay şurada da var. Burada yok. Demek ki buralarda su yerin altında da köyler olabiliyormuş. Oh. Ama nasıl bir yapı tarzı var onu anlamadım. Oh, şurada da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçan adalar böyleymiş.
Arkadaşlar bir de Süper Pikachu kanalıyla beraber böyle çekmeyi düşünüyoruz. Bu sizin like'larınıza bağlı. Veya bilmem ne. Arkadaşlar istiyorsanız yorumlara yazın. Biz de birleşmeye çalışacağız yani. Yani ben biliyorum birazına birleşmeyi. Neyse. Ama birleşemiyorum. Zaten o yüzden bir arkadaşımla birleşemedik ama öğrendim galiba. Neyse. Bir arkadaşım da başka bir ilde şu anda. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla İsterseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.